Merhabalar. Şu anda kendimi çok iyi göremiyorum çünkü çok fazla güneş var ve etrafımda da bir sürü insan var. Ben sahilimizdeki bir banka oturdum. Ay, şuraya bir şey dökülmüş, ona değdim yanlışlıkla. Kırtasiyeye gittim. Hem bir yürüyüş olsun istedim. Şimdi geri dönüyorum ama eve gitmeyeceğim. Öncesinde bir kahve içeceğim, kitap okuyacağım. Orada Babil'i okuyacağım. Hem size kırtasiyeden aldığım çıktıyı göstereyim. Hem de biraz burada oturmak istedim. Aslında şu an çok güneş, yani hiç oturulacak gibi değil ve ben üstüme ince bir mont giymiştim. Altım kısa kollu ama yine de sıcakladım bayağı. Şimdi Babil kulübümüz için o gün sizlerin çıkartıp ajandasına yapıştırabilmesi için veya çıkartıp belki de ayraç olarak ya da anı olarak kullanması için birkaç tane görsel hazırladım. Bu görselleri de bir çıkartıp bakmak istedim ama bu sefer kalın kağıda çıkarttım. Gözüküyor mu? Ben arka kameradan da gösteririm muhakkak. Şöyle iki tane bilet çıkarttım. Ya bunlar biraz küçük boylu olmuş ama tam ajandaya yapıştırmalık bir yandan da. Belki daha büyütülebilir. Ben bunları size yüklerken Drive'a orijinal görsel olarak yükleyeceğim. Siz isterseniz A dörde bunu istediğiniz boyutlarda yükleyebilirsiniz. İster uzun çıkartırsınız, ister kısa çıkartırsınız. Sadece bunu gerçekten bu boyutta yapmıştım. Yani bileti bu boyutta çizip ben çizdim. Ee, içini dışını. O yüzden belki büyüyünce görüntü bozulur mu diye bir endişem var ama bir tane daha yaparım diye düşündüm sonradan. Böylelikle isteyen küçültür, isteyen büyütür, A dördüne o şekilde yükler. Yani yaptığım şeyler sizin de tabii ki yapabileceğiniz şeyler ama ben hani o günün anısına bir hatıra olması adına ben uğraşmış olayım dedim ve ben e, hazırladım. Ya biletin aslında boyutu çok tatlı oldu. Bunları keserim belki birazdan kafeye oturunca. Aslında burada da kesebilirim. Keşke şurada bir şemsiye <laughs> olsa. Tam şu palmiyenin ters tarafında. O zaman çok keyifli e, bir ortam olurdu burası kesip biçmek için. Belki bir bulutlu bir günde gelinebilir o şekilde. Veya daha gölgede bir yere gidebilirdim. Burası o kadar iyi ki şu an. Yan tarafta Kadın Gücü Kooperatifi var. Oradan da aslında bir buzlu limonata içmek çok iyi gidebilir şu an. Bugün bir de çok lise günlerinde Bakırköy'de yaptığım bir şeyi yaptım ve bir börekçiye gittim. <laughs> Aslında amacım pudra şekerli bir Kürt böreği yemekti. En sevdiğim şeydir. Lise ve üniversiteden sonra pek fazla tüketmedim dışarıda ama bazen canım çok istiyor. Yani özellikle sadece pudra şekerli bir şey yemek istiyorum. Şansıma kalmamış saat birazcık geçtiği için. Ben de kıymalısını alıp pudra şekeri istedim ve adam dedi ki ay benim kızım da öyle yiyor falan dedi. <laughs> Bana çok e, sıcakkanlı davrandı. Şimdi o böreğimi yiyeceğim burada. Dayanamayacağım. Yani gidip kafede <laughs> yiyemeyeceğime göre buradayken yiyeyim.
Ve şu kağıda birazcık bakayım. Şu anlık güncellemelerim bu kadar. Bu kadar utanmamak bile harika benim için. Bu kadar özgüvenli bir çekim yaptığım için kendimle gurur duyuyorum. Güneş yakıyor beni şu anda. Kapatıyorum. <laughs>
Bebiş, merhaba.
Mutfakta bugün ne var? Üç renkli kurabiye hamuru hazırladım. Aslında onu daha kırmızı yapacaktım. Bunu daha toprak <laughs> yapacaktım. Ama yine de okey. Üç renkli. Bunu şimdi buzluğa atacağım. Çok güzel bir hamur oldu bu. Biraz yine göz kararı <laughs> yaptığım bir hamur. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Yeni kalıplarım var. Böyle çok tatlı, sevimli. Buzluğa atacağım. Bunlar biraz donsun. Bu arada ben bir yandan da Big Five ikinci sezonu izliyorum. Bu sezonla ilgili düşüncelerimi kısacık paylaşmak istiyorum. Yani bu sezona hiç heyecanlanmadım. Bilmiyorum, ilk sezonun havası, geldiği dönem her şey bambaşkaydı. Böyle bir ilkin büyüsüne kapılma tribi değil ama Big Five'ın ilk geldiği bölüm, işte yavaş yavaş bir anda böyle büyümesi, hani hepimizin bir anda böyle içine dalmamız bu dünyanın ve hani böyle her şey çok daha şeydi ya, yoldaydı ya. O çok keyifliydi. Yani biz de o yolun içindeydik. Hani daha bilindik, hazırlanılmış bir sezon olacağı için de ilki kadar heyecanlandırmıyor. Ve tabii şu anda kızları iyi tanımıyoruz. Onlar hakkında hiç önyargılı konuşmak istemiyorum ama ve yaş da çok daha küçük olduğu için çok böyle bağ kuramıyorum hani kızlarla. Hani kim olacak ki grupta falan diye düşünüyorum. O kadar bence hiç par- parlayan biri yok şu an. Belki bir iki kişi ama hani onlar da sadece seçmek için seçerdim. Neyse, alışırız belki izledikçe. Merhabalar. Şimdi ben kahve ve kurabiye keyfi yapıyordum. Bugün fazla bir kurabiye hamuru yoğurdum. Bir kısmını fındıklı Üzümlü, cevizli, böyle karışık kuru yemişli yaptım. Bu tatlı kahvemle beraber yedim. Kahvem de soğudu artık gerçi. Şalımı çok kötü yapmışım ama yani şu an kurabiye yapmaya oturacağım için de tekrardan düzeltmek istemedim. Kusura bakmayın. Aşırı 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 bir ev hali modundayız şu anda. Ee, çok koyu bir e, lip gloss sürdüm. <laughs> Elime ilk geçeni sürdüm böyle bir yüzüm renklensin en azından diye. O da birazcık koyuymuş. Yani buralar tabii elimin altında hep bu renkler var makyaj yaptığımda. Onu sürmesi daha güzel oluyor diye. Tesisimizi kurdum. Kurabiye hamurum, onu açacağım yağlı kağıdım, kalıbım ve tepsi ve merdane var. Burada yapmak istedim. Geniş geniş daha iyi olur diye düşündüm. Hem benim için hem de sizin için video çekerken daha iyi olur. Mutfak biraz küçük olduğu için bazen beni zorluyor. Burada açıyorum böyle hamurları falan. Bu GÜZLOG beşin içerisinde bir kısım olacak diye düşünüyorum. GÜZLOG serisi sanırım beşinci video ile son bulacak. Çünkü hani beş video kararında gibi geliyor. Sonrasında vloglara devam ederim ama belki isimleri farklı olur. Hani GÜZLOG motivasyonu beş videoluktu. Bir de girişi var. beş artı bir gerçi. Umuyorum bu kısımları izlemek, benim güz güncelerimi izlemek sizin hoşunuza gitmiştir. Güzlogların son tarifi de bu kurabiyeler olacak. Onun için de heyecanlıyım. İnşallah güzel güzel olur. Evet, şimdi. İkinci olarak bu tatlı pembişe geçelim. Sanırım biraz <laughs> orantısız ayırmışım. Rastgele. Artık eridiği için yapışmaya başladı. O yüzden biraz da tepsideki yağlı kağıtla açayım.
Okey. Böyle bir pumpkinimiz var. Hayaletimiz var. Yarasamız var. Tatlı bir cadı kedimiz var. Ve benim ekstra olarak sipariş <laughs> verdiğim ama <laughs> boyutu şu kadarcık gelen bir yaprak var. Olsun. Hadi bakalım. Bunu böyle koyduk. Yanına bal kabağı. Yanına küçük bir hayalet. Yarasamız. Yaprağı biraz daha yapacağım. <laughs> Aa, çok komik. Dur. Aslında olmuştu ama yine sabırsız davrandım. Buradan canım arkadaşım Lumos'uma selam olsun. Ben bunları kaldırmak için bir şey getireceğim. Geçen sene onunla gingerbread cookie yaparken bazılarının ağzı burnu kaymıştı. Bana onu hatırlattı bu cadı kedi. Şimdi şunu bir alalım. Yes, balkabağını daha iyi yaptık. <laughs> Buna daha dikkatli olmam gerektiğini anladım. Evet, ben bunun kalanını yapıp geleceğim. <laughs> Bitirdim. <laughs> Çok şapşal ve çok tatlı oldular.
Dostlarım, tadı muhteşem olmuş. Ben birazcık üstüne pudra şeker serptim ama bir böyle elekte değil, direkt üstüne. O yüzden ağızları yüzleri pudra şeker oldu <laughs> birazcık. Pudra şeker ve tarçın serptim. Bu normalde yaptığımız tarçınlı kurabiye gibi. Ay çok çok hoşuma gitti. <laughs> Şey çekeyimdir. Bugün yirmi dokuz Ekim. <laughs> Bugün günlerden çarşamba, yirmi dokuz Ekim. Saatte altıya geliyor herhalde. Biz böyle bir yürüyüşe çıktık. Bir saniye. Heh. Her yerde bayraklar var. O yüzden çok tatlı. Hava da böyle güzel. Gün batmak üzere. Burayı çok sevdim. Burası benim artık yeni e, kahve içme köşem. Bu bank daha önce de bu kadar dikkatimi çekmemişti. Bu kadar güzel gelmemişti. <laughs> Niye böyle oldu bilmiyorum.